Sevgili gençler, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in böyle anlamlı bir iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyor. Her birinizin gözlerinden öpüyorum. Sözlerime video konferans vasıtasıyla da olsa sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek başlamak istiyorum. En uzun iftar sofrası programında ülkemizin 81 ilinden birbirinden değerli 560 gencimizle bir aradayız. Biliyorsunuz her fırsatta gençlerle bir araya gelmeye, onlarla sohbet etmeye, onları dinlemeye büyük önem veriyorum. Çünkü biz gücümüzü, heyecanımızı gençlikten alıyoruz. Milletimizin geçmişten bugüne verdiği mücadelede gençlerimiz hep önde oldu, öncü oldu. Yarının büyük ve güçlü Türkiye'sinin önderleri ve mirasçıları da yine gençler olacaktır. Sizlere müreffeh ve güçlü bir ülke bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz. İnanıyorum ki sizler de devraldığınız bayrağı çok daha ilerilere taşıyacaksınız. Yaşamın her alanında yapacağınız tercihlerin, alacağınız kararların kişisel hayatınızla birlikte ülkemizin geleceğini de inşa edeceğini unutmayın. Sizlere güveniyoruz. Sizlere inanıyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Hiç kuşkusuz tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının ülkemizdeki gençlerin ve eğitim, sosyal yaşamına yansımaları maalesef oldu. Bugüne kadar oluşturduğumuz güçlü eğitim, öğretim ve bilişim altyapısıyla eğitimlerinizi uzaktan ama kesintisiz sürdürmenizi sağladık. Sosyal yaşamla ilgili olarak ise bir süre daha hepimizin fedakarlık yapması gerekiyor.
Tedbirlere sıkı sıkıya riayet ederek bu salgını en kısa zamanda atlatıp normal hayatımıza döneceğimiz günlerin yakın olduğuna inanıyorum. Bu vesileyle her birinize Rabbimden başarılı ve sağlıklı bir gelecek temenni ediyorum. Ailelerinize, arkadaşlarınıza selamlarımı gönderiyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi ve Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ve ben burada virgülü koyuyor, bundan sonra sözü sizlere bırakıyorum.
İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Eda Nur Balcı, 20 yaşındayım. Amasya Üniversitesi Çocuk Gelişim 1. Sınıf öğrencisiyim. Öncelikle baba ocağınız Rize'den kucak dolu sevgiler, selamlar iletiyorum. Aynı zamanda ailemin de size çok selamları var. Heyecanla bugünü bekledik. Unutmayacağımız bir an yaşıyoruz.
Ama çok fazla heyecanlanıyorsun.
<laughs> Evet.
Eda Nur, Rize'nin neresindensin?
Gündoğdu Veliköy'ündenim.
Ha, Veliköy'den.
Kusura bakmayın.
Veliköy'de çok yakınlarım var. Ama biliyor musun Veliköy'ü?
Evet, tabii ki. Şu an köyümdeyim.
Maşallah. Evet. Orada kopuzları falan da tanır mısın?
Tabii ki annem Kopuzlardan.
<laughs> O zaman annene özellikle <laughs> selam söyle. <laughs> Benim iş hayatımda ilk patronum kopuzlardandı.
<laughs>
Allah rahmet etsin. Mustafa Kopuz abi.
Onun da çok selam var sizlere.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Buyur bakalım Eda Nur.
Benim sorum şu şekilde Cumhurbaşkanım. Salgının yaratmış olduğu ülkemizde ve dünyamızda bazı tahribatlar var. Siz büyüklerimiz olsun hep destek oldunuz. Allah razı olsun sizden. Devletimizin yaptığı destek paketlerin yanında gençler olarak bizlerin destek olabileceği bir sorumluluğumuz var mıdır?
Şimdi sevgili Eda Nur, her şeyden önce sormuş olduğun sorunun içeriği itibariyle gerçekten tüm gençliğimizi yakından ilgilendiren, bana göre üç tane önemli boyutu var. Birincisi, kurallara riayet ederek salgının bir an önce tehdit olmaktan çıkmasına özellikle gençlerimizin yardımcı olması, destek vermeleridir. İkincisi, yalan ve yanlış haberlerle milletimizin moralini bozmak isteyenlere fırsat tanımamalarıdır. Biliyorsunuz ciddi manada dezenformasyon yapılıyor ve bu kadar önemli yatırımlar olmasına rağmen bu yalan yanlış haberlerle halkımız aldatılıyor. Üçüncüsü ise şartlar ne olursa olsun kendilerini geliştirmeye, okumaya, tefekküre, geleceğe hazırlanmaya devam etmeleridir. Unutmayınız, sizler bu ülkenin 2053 vizyonunu hayata geçirecek kuşaklarısınız. Sizlerden sadece ilim sahibi olmanızı değil, bunun yanında irfan sahibi olmanızı, bunun yanında hikmet sahibi olmanızı da istiyorum. Yani ilim, irfan ve hikmet. Bunların üçü zaten bir arada olduğu zaman o gençliği kimse yıkamaz. Başarılar diliyorum.
Evet.
Veliköy'e selam.
Aleykümselam Cumhurbaşkanım. Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.